Sayın Vali Yardımcım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, saygıdeğer protokol, Giresun Üniversitesi'nin kıymetli mensupları, öğretim üyeleri, öğretim elemanları, sevgili öğrencilerim, basınımızın değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşunun üyeleri, bizi bugün bu güzel Nevruz'un ilk gününde, yeni yılın ilk gününde yalnız bırakmayan herkesi canı gönülden selamlıyorum ve saygıyla üniversitemize hoş geldiniz diyorum. Bugün Mart'ın yirmi biri. Dün Mart'ın yirmisinde öğleden sonra e, eski geleneklere ve eski takvime göre dünyanın uyanış gününe merhaba dedik. Yani yeni bir yıla başladık. Nevruz çok bin yıllık Türk tarihinde en önemli geleneksel ve milli bir bayramdır. Bu bayramda birlik, sevgi, dostluk, barış, güzel konuşma adabının aynı zamanda telkin edildiği ve nesilden nesile aktarıldığı bilinen bir gerçektir. Nevruz Bayramı'nın bin yıllardır Türk dünyası tarafından nasıl kutlandığını, buradaki kalabalık öğrenci kitlesini de göz önünde bulundurarak özet halinde anlatmak isterim. Mart ayının yirmi birinden geriye sayarak her hafta, haftanın salı günü ki buna çarşamba akşamı denilmektedir. Tüm Türk İslam coğrafyasında ismi de böyledir. İlk çarşamba, ikinci çarşamba, üçüncü çarşamba, dördüncü çarşamba olarak kutlanır. Her çarşambalar, yani her salı öğleden sonra akşama doğru ateşler yakılır. Bunun karşılığında bizim cemre olarak tabir ettiğimiz ateş, hava, toprak ve su üzerine kurulu olan bir inanıştan yola çıkarak bu dört tane çarşamba kutlanır. Haliyle en son çarşamba, ben de burada üniversitemde özellikle uluslararası öğrencilerle birlikte gece geç saatlere kadar kutladık hep beraberce salı günü akşam toprak çarşambasıdır. O ateş yakıldıktan sonra her çarşamba akşamı ateşlerin üstünden atlandığı zaman çok güzel dilekler temenni edilir. Bu dileklerin içeriğine dair de bilgi vermek isterim. Sene boyunca üzerimize almış olduğumuz kötü gözler, nazarlar, hastalık, olumsuzluklar, şanssızlıklar ateşte yakılarak pak olmuş bir şekilde o bir tarafa geçeriz. Ve deriz ki bu ateşte olumsuz olan her şey yakılsın, seneye Çok temiz, çok pak, çok saf duygularla başlayalım. Takdir edersiniz ki dünyanın hiçbir yerinde bu kadar güzel bir bayram yoktur. Bir bayram sevgiye, dostluğa, kardeşliğe, birliğe hizmet ediyorsa bu bayramın hiç şüphesiz ki aynı zamanda sosyolojik açıdan da içeriğinin toplumlara anlatılması gerekmektedir. Bizim orada var, her sene burada da olurdu. Bu sene Sağlık Kültür Daire Başkanlığı biraz cimri davranmış gördüğüm kadarıyla tepsiyi, çünkü burada sahnede göremiyorum. Tepsi bir tanesi orada, bir tanesi burada olurdu. O tepside boyanmış yumurtalar, değişik yiyecekler, ağırlıklı olarak bunlar buğday, mısır, topraktan yetişen bitkileri simgeleyen yiyeceklerdir. Fındık, ceviz, e, çeşitli tatlılar, geleneksel Türk tatlıları bu tepside yer alar ve renkler kırmızı, yeşil ve sarı renklidir. Her bir ailede böyle bir tepsi e, hazırlanmaktadır. Sabahleyin ben buraya gelmeden önce de T R T Avaz'da bütün Türk dünyasında, Türk coğrafyasında değişik yerlerde, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Özbekistan'da, Türkmenistan'da, Azerbaycan'da, Irak'ta, Suriye'de, Balkan coğrafyasında, dünyanın neresinde Türk insanı yaşıyorsa, İran'da, orada bu bayramın çok güzel bir şekilde kutlandığını görüyoruz. Sadece Türkler mi Nevruz Bayramı'nı kutluyor? Hayır. Hepimizin bildiği bir gerçektir ki Nevruz İran'da çok büyük bir coşkuyla kutlanmaktadır. Nevruz Kürt vatandaşlarımız tarafından çok büyük bir coşkuyla kutlanmaktadır. Nevruz Suriye'de çok büyük bir coşkuyla kutlanmaktadır Türkmenler arasında. Irak'taki Türkmenlerin çok önemli bir bayramıdır ve dün internet sayfalarında Irak Türkmenleri dünyanın her tarafına Nevruz'la ilgili dileklerini barış, huzur ve güzel bir hayat temennisiyle paylaştılar. Bütün Türk dünyasında bu kadar coşkuyla kutlanan bir bayram, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara'da bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından e, Keçiören'de e, çok muhteşem bir şekilde kutlanmıştır. Ben o ona ait hem belgeleri okudum hem de resimleri gördüm. Ve dikkatimi çeken o kutlamada çok önemli simgesel olarak Nevruz'un simgesi olan e, yeşil, kırmızı ve sarı renklerin de yer almasıdır. Bu renkler üzerine bir açıklama yapmak isterim. Türk tarihine vakıf olan hocalarımız çok iyi biliyorlar ve tarihimize ilgisi olan siz sevgili öğrencilerimin de iyi bildiği bir gerçek var ki bu renkler Türklerde çok eskiden itibaren kullanıla gelen renklerdir. Hatta eski bizim e, bayraklarımıza baktığımız zaman E, madalyalarımıza baktığınız zaman özellikle Selçuklu dönemine ait e, ödül ve madalyada bu renklerin bolca yer aldığını göreceksiniz. Evet, ne yazık ki tarihimizi unutmamız nedeniyle bu kadar önemli, son derece güzelliklere hizmet eden milli bir bayram e, neredeyse unutulmak üzere idi ki Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra, dünyada perdeler ortadan kalktıktan sonra biz çok uzun yıllar hasretle esir Türkler diye tabir ettiğimiz kardeşlerimizle sınırlar açıldıktan sonra gördük ki dünyanın her tarafında, Türk'ün yaşadığı her coğrafyada, varlık gösterdiği her yerde çok önemli bir bayramdır bu bayram. Ve bin dokuz yüz doksan itibariyle dikkat ederseniz e, devlet, üniversitelerde, valiliklerde, sivil toplum kuruluşlarının inisiyatifiyle bizim olan ve güzel olan bu bayrama sahip çıkma anlamında güzelliğe, sevgiye hizmet eden bu bayramı her yıl kutlamaya başladı. Giresun Üniversitesi dün büyük bir coşkuyla kuruluşunun yedinci yıl dönümünü kutladı. Tam yedi yıldır Giresun Üniversitesi'nde sizinle birlikte bu güzellikler içerisinde Nevruz kutlanmaktadır. Nevruz bir bayramdır. Bayramlar güzelliklere hizmet eder. Her ne kadar yanlış bilgilendirme sayesinde bazen ülkemizde bu bayramı fırsat bilerek farklı şekilde bunu kullanmaya ve kullandırmaya gayret eden güçler olmuş ise de ama bilmenizi isterim ki Nevruz sözün gerçek anlamında sevgiye, barışa, dostluğa, birliğe ve beraberliğe hizmet eden bir bayramdır. Bütün isteğim ve arzum, temennim bu sene ülke genelinde ve bütün Türk İslam coğrafyasında bu bayramın hak ettiği bir şekilde ve bayramın lafzına uygun şekliyle kutlanmasıdır ve görüyoruz ki gerçekten de bu şekilde de kutlanmaktadır. Bundan da son derece büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Nevruz'la ilgili yapmış olduğumuz tepside gıda ürünleri ve yiyecekler var. O yiyeceklere ve o tepsiyi süslediğim zaman ben e, o yiyeceklere bakarken o tepsiyi süslediğimde durmadan şu duayı ettim. Dünyanın çeşitli bölgelerinde yiyecek bulmadığı nedeniyle hayatını kaybeden çocuklarımızın artık e, ölümüne son verilsin. Dünyanın çeşitli coğrafyalarında silahlar artık sussun, barış var olsun.
Birlik, güzellik ve beraberlik dileklerini bolca diledim. Siz de dileyin diyorum. Biraz sonra o ateşten atladığınız zaman da bu dileklerle atlamanızı ben sizden istirham edeceğim. Ve bilmenizi isterim ki Türklerin türeyiş efsanesinin destanının ta kendisi olan Nevruz, örsü döverek, demiri eriterek dünyaya ben varım diye haykıran bir milletin kültürüdür ve temel kültür özelliklerinden bir tanesidir. Ben bugün Nevruz'un rengine uygun bir kıyafet seçmek istedim. Çünkü Nevruz'da renkli, güzel kıyafetler giyinilir. Evler dip köşe temizlik yaparak temizlenir ve böylece sulara giderek, akan sulara, pınarlara, nehirlere, denizlere giderek temennilerde bulunur. Çepni kültürünün çok güzel bir şekilde yaşatıldığı bir kültür mirasının önemli emanetçileri olan Giresun halkı zaten bunu çeşitli zamanlarda gerçekleştirir. Özellikle Mayıs ayında o coğrafyadan, ata yurttan, ana yurda kadar süren bu yolculuk zarfında zaman zaman takvim değiştir, değişse de fakat özelliğini hiç değiştirmemiştir. Güzel dilekler ve güzel temenniler çok güzeldir. Nevruz aynı zamanda insan iradesini terbiye eden önemli bir süreçtir. Dört tane çarşamba saydım, bu bir aya tekabül eder. Sevgili öğrenciler, düşününüz ki bir aylık zaman zarfında biz annelerimizden, babalarımızdan, atalarımızdan böyle gördük ve bu nasihati duyduk. Nevruz süresince bir ay boyunca kesinlikle kimsenin dedikodusu yapılmayacak. Art niyet taşımayacaksınız. Başkalarıyla ilgili olumsuz düşüncelerden uzak duracaksınız. Hep güzellikleri, iyilikleri dileyeceksiniz. Hatta kapı dinleme geleneği bile vardır. Durmadan büyüklerimiz bize şöyle söylerdi. Sakın ola edepten uzak bir kelime telaffuz etmeyiniz. Kapı dinleyenler o zaman sizden rencide olmuş bir şekilde bu haneden uzaklaşarlar. Bakınız, bu aynı zamanda bir milletin kültürel ve geleneksel araçları kullanarak toplumu terbiye etme unsurudur. Böyle önemli bir bayramın altına imza atan, önemli bir geleneği yaşatan, e, şerefli tarihe sahip olan milletimi alkışlamak istiyorum. Ve diyorum ki bu güzel, Nevruz'un tüm güzelliklerini yansıtan bol güneşli bu Giresun gününden dünyanın dört bir tarafına dileğimiz ve temennimiz sevgi, huzur, barış, birlik ve beraberlik olsun. Nevruzunuz mübarek olsun. Teşekkür ederim.
Sayın Valim, bir kere daha vurabilir misiniz?
Oldu mu? Ha? Hadi bakalım.
Hocanınki gidecek. Hocam kafanızı öyle yapmayacaksın. Öğrendim. Hocam sen tutacaksın. Sen tutacaksın. Vurursan devriliyorsun. Gel bak.
Ben sevdim eller aldı, içinde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı, içinde acı kaldı. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Sevgili öğrenciler, canım evlatlarım, her şeyim evlatlarım. Çok güzel bir şekilde Nevruz kutlamasını gerçekleştirdik ve devam edecektir. Ama takdir edersiniz ki çok fazla işlerim nedeniyle ben sabahtan bu saate kadar sizinle birlikteydim. Bundan çok büyük mutluluk duydum. Her zaman olduğu gibi. Görmek istediğim, sizler için arzu ettiğim ortam ve manzara Budur. Sevgi, birlik, beraberlik, coşku. Bugün sizin gününüz. Devam ediniz lütfen istediğiniz kadar. Hepinizi çok seviyorum. Türkiye'nin dört bir tarafından bir anne sevgisiyle sizleri kucaklamış olduğum öğrencilerimin, onların ailelerinin Nevruz'u mübarek olsun diyorum. on beş tane dış ülkeden üniversitemizde eğitim gören öğrencilerimizin Nevruz Bayramı kutlu olsun diyorum. Ve bugünün size yakışır bir şekilde devam edeceğinden emin olarak aranızdan ayrılmak istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Güzel bir gün yaşatabildikse size ne mutlu bize. Emeği geçen herkese, Sağlık Kültür Daire Başkanlığı'na, Genel Sekreterliğe, konservatuarımıza, bütün organizasyonlarda bizi yalnız bırakmayan konservatuarımıza, idari ve akademik kadroya, en önemlisi Giresun Üniversitesi'nin rengi, canı, her şeyi, bel kemiği olan siz sevgili öğrencilerime teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Her gününüzün bugün güzelliğinde ve coşkusunda devam etmesini temenni ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Siz devam edin. Teşekkürler.